Herkese yepyeni bir günden ve videodan selamlar arkadaşlar. Bugün 16 Haziran. Stajımızın ilk günü. Zaten önümüzdeki geçtiğimiz videoda belirtmiştim arkadaşlar. 30 günlük staj videosu çekmeyi düşünüyorum. Bugün ilk günü. Şimdi bundan önce bir araziye baktık. Tohum çıkışı sıkıntısı vardı. Şimdi onun şeyini geçtik. Şimdi de geldik. O ikinci üründü. Bu birinci ürün mısırına geldik. Şöyle koçan falan tutmuş. Püskül tutmuş. Şu an bu püskülle bu koçan rüzgar sayesinde, şöyle diyeyim arkadaşlar. Rüzgar sayesinde şunlar dökülecek buraya ve döllenme olmuş olacak. Ona göre şimdi açmam gereksiz olur. Mısırları biliyorsun zaten. Öyle tırnak tırnak mısırlar tutacak. Tekrardan rüzgar başladı. Böyle mısır epey yüksek. Uzamış yani, en azından bir 3 metreden fazla, 3-3,5 metreden fazla. Mısır dediğim gibi ilk günün kontrolüne geldik. Sabah saatlerinde çıkış yapmayan mısırlara baktık. İkinci ürün yani. Buğday, arpa yerlerinden sonra ekilen ikinci ürün. Bu da zaten birinci ürün direkt. Yani yılda tek ürün ekilen üründür bu. Şimdi bunun kontrolüne bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntı vesaire var mı yok mu diye. Hani günlük olarak arkadaşlar hangi arazide ne işlem neler ne için gittiğimizi kısa kısa videolar halinde çekeceğim. YouTube kanalımıza yayınlayacağım. Şöyle arkadaşlar, tabi yarısını kırdık tadına bakmak için. Genel olarak şöyle sayılarını belirtmiş zaten. O döllenmeye bağlı olarak sağlam şekilde dolduracak. Döllenme sıkıntısı olma ihtimali de olabilir. Neyden kaynaklanır? Çevre şartlarından dolayı. Hava sıcaklıkları aniden 40 derecenin üstüne gelirse o zaman döllenme sıkıntısı olur. Zaten bizim bölgede hemen hemen püsküle girer. Püskülden sonra yani herhangi bir yıl içinde bir sıkıntı olmasa püskülden sonra 40 derecelerin üstüne çıkarız. Yani 15 Haziran'dan itibaren. Öncesinde zaten döllenme yapılır. Çünkü fazla sıcak olduğunda döllenme sıkıntısı olabilir. Ondan dolayı şimdilik bir sıkıntı yok. Ha, geç ekenlerde döllenme sıkıntısı meydana gelebilir. Ama erken ekersen hemen hava şartları güzelken döllenme olur. Bir sıkıntı yaşamayız.
İkinci parçamıza geldik.
Ortalama 3 ile 5 gündür. 3 ile 5 günde döllenme bitiyor.
3 ile 5 günde döllenme bitiyor. O hava sıcaklığı şart.
Bazen bir haftaya da gidiyor.
Bir haftada olabilir. Bu dönemde arkadaşlar su sıkıntısı, su stresine koymamamız lazım. Yani yapacağımız tek önemli şey odur. Bitki su stresine karşılaşmaması lazım. Bir de ekstra olarak drone ile ilaçlama pek fazla meydana gelmiş. Bu dönemde drone ile da ilaçlama yapmamamız lazım. Polenler zarar görebilir ve yeterince döllenme meydana gelmeyebilir. Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik. Birkaç yer daha gezdik. Çok fazla rüzgar olduğundan fazla video çekemedim. Burada biraz daha rüzgar az olduğundan kapanışı ve son parça kontrolünü burada yapayım dedim. 69-80 Dekalb tohumu. Geldik şimdi kontrolleri yaptık. Mısır gördüğünüz gibi şöyle belirtmiş kendini. 45'e 16, 48'e 47, 48'e 16, 18 değişiklik gösteriyor tabi bu. Öyle boylama falan vesaire iyi. Bu parçada hayvan gübresi sulu kullanılmış. Şöyle. Salma akarsuyla sulanmış. Döllenmesi falan yani iyi. Tam döllenme vaktinde. Hava da biraz rüzgarlı. Yani döllenme için iyi tabi. Fazla da rüzgarlı iyi değil yani. 7, 5, 7, 9'a kadar olan rüzgarlar bizim için iyidir. Fazlası özellikle sulanırken kırılma falan meydana gelebilir. Ondan dolayı fazla tercih etmiyoruz. Genel olarak bugünkü yaptığımız işlemleri üstten bahsedecek olursak bir yerde çıkış sorunu vardı. İkinci ürünlerde. Onun kontrolünü yaptık. Diğer kısımlarda ise Mısır'da yeni döllenme falan otur onlara bak. Yani sıkıntı yoktu. Sadece üstten kontrollerimizi yaptık. Burada da döllenme sorunu olmadığı belli yani zaten. Geç bir 10 gün 20 gün sonra daha belirgin olur. Bu dişleri tam doldurmuş olur. Doldurmadığı takdirde döllenme güzel olmamış anlamına gelir. Şimdilik bir sıkıntı gözükmüyor genel olarak. İkinci günkü vlogdan görüşmek üzere. Birinci vlogumuz böyleydi. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.